Belediyesi yaz şenlikleri kapsamında düzenlenen konserde Zafer Döner ve Serkan Bingöl sahne aldı.
Elazığ Belediyesi'nin organize ettiği yaz şenliklerimizin ikinci bölümündeyiz.
Elazığ Belediyesi'nin düzenlediği yaz şenlikleri devam ediyor. Şenlik kapsamında Zafer Döner ve Serkan Bingöl konseri düzenlendi. Konserde ilk olarak sanatçı Zafer Döner sahne aldı. Vatandaşlar konserde sevilen şarkılara eşlik ederek doyasıya eğlendi.
Canımdasın dilde değil, bu haykırış elde değil. Bırakıp da giden sensin. Bunun suçu bende değil. Ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun. Hakkını almış yılların. Beraber söyler miyiz lütfen? Elvida güçlü.
Ardından sanatçı Bingöl Elazığlı sevenleriyle buluştu.
Hasret kaldım sulama, derde derman ara. Vay le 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 le, ay le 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 le, vay le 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 le, ah le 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 ve so.